Merhaba arkadaşlar. Ali ve Ömer Eymen. Şimdi biz bir oyun oynayacağız. Bir paket çikolatamız var. Şoko bonbon. Ne? Bu Şoko bonbon, Şoko Bons, Kinder Şoko Bons. Şimdi siz gideceksiniz, bir yere saklanacaksınız. Tamam mı? Saklandığınızda ben de bunları bir yerlere saklayacağım.
Onu bana verir misin? Seni sokacağım çünkü saklayacağım.
Sen mi saklayacaksın?
Saklayacağım sonra.
Tamam ben ama ben saklayayım, siz gelin bulun.
Tamam.
Hadi bakalım Ömer Eymen, sen de git, git abinin yanına git. Hadi git abinin yanına git. Ömer Eymen anlamıyor. Çabuk hadi git. Hadi sen git oğlum, sen git. O anlamıyor. Evet arkadaşlar. Ben bu şekerleri buraya böyle döktüm arkadaşlar. Şimdi bunları böyle kapatalım. Ali kaç tane çikolata bulacak bakalım buradan. Tamam. Ali'cim gel bakalım şimdi. Şekerleri sakladım. Çikolataları, şekerleri. Bakalım nerede bulacak Ali. Geliyor musun? Ne onlar? Kutuları niye getirdin?
Bu bunu.
Tamam. Ne yapacaksın ki onu sen şimdi? Onu bence geri götür. Ömer Eymen gel buraya.
Bu da İnay'ın arabası.
Tamam. Hadi sen şekerleri bul. Sen şimdi oyununa başla. Bunu boş ver. Ömer Eymen gel. Şekerler bak bakalım. Poşeti eline al. Poşeti eline al. Topla bakalım şekerleri içinden.
Var mı senin?
Ömer Eymen sen ne yapıyorsun? Ömer Eymen de ne getirdin? Hadi topla bakalım şekerlerimizi. Ömer Eymen şekerleri topluyor abin. Kaç tane şeker toplayacak? Hadi bakalım.
Ben görüyorum bunları. Niye?
Sen evet, oralara koydum ki renkleri aynı bulamazsın diye. Şekeri gördüler. <laughs> Toplayın hadi toplayın. Ali ve Ömer Eymen şeker topluyor. Kaç tane buldun? Vaa, buluyor musun? Ne o? Açayım mı? Ver açayım, yiyecekmiş Ömer Eymen. Abi topluyor.
Ama bir tanesini aşağı.
Tamam ama böyle atma sen. Al. Al bunu ye. Al al, al. Tamam daha böyle atma ama şuraya koyacaksın şekerleri. Şöyle bir elindeki poşetin içine koysana şekerlerini. Şekerleri buldu bakın. Kaç tane daha var içinde? Var mı daha? Şuraya koyalım.
Çok var.
Çok mu var? Keşke bir paket daha alsaydık. Daha çok yapardık. Yarın gideceğiz ama. Alışverişe.
Yumurta alacağız yarın. Bak buraya kadar atma bunları. Çok hızlı atmana gerek yok. Değil mi? Çok hızlı atma. Daha ne kadar var? Oo, abi şekerlerin hepsini buldu bak. Daha hepsini bulacak şimdi. Şeker mi? Ama sen çok yememelisin. Ağzında var. Hayır Ömer Eymen, sen çok yememelisin. Ay ayağım. Hadi bakalım. Daha ne kadar var daha? Daha çok mu?
Bu da var.
O da var, o da var. Oo, Ali'cim bayağı buldu ama değil mi?
Şu da var.
O kadar mı? Bence birazcık daha olmalı. Ali, Ömer Eymen de bana getiriyor. Ver bakalım Ömer Eymen şekerleri.
Hayır. Sen de
Onu poşetin içine koyar mısınız? Hepsini yiyemezsiniz biliyorsunuz. Yasak.
Ben burada hepsini burada
Ben bakayım daha bulabilir miyim şeker bunun içinden arkadaşlar? Bence Ali birkaç tane unutmuş olabilir. Unuttu mu sence? Ah, doldur içine poşetin hadi. Şokobonusun içini doldurun. Daha kaç tane var mı içinde? Bir de bu taraflara bak bakayım. Dağıttım bayağı ben. Bak bakalım Ali'ciğim. Yok mu? Kalmadı mı? Hepsini buldu mu Ali?
Yok.
Ali hepsini buldu arkadaşlar. Şimdi bu poşetin içine doldurun onu. Hadi. Koyun içine. Hemen koy hadi, yardım et abine. Şekerlerinizi koyun içine. Aferin. Bakın nasıl koyuyor <laughs> Eymen.
Şimdi şekerleri saklayalım.
Neyleri saklayalım?
Şekerleri.
Şekerleri mi saklayalım? Nereye saklayalım?
İmam sen çok.
Hemen sen bırak abi doldursun. Doldur bakalım içine onun.
İmam sen niye çok
Bak siz bunu yapın bakayım, ben de bir gideyim size başka bir neler var onlara bir getireyim arka, tamam mı? Siz burada böyle şekerlerinizi toplayın. Şekerlerinizi buldunuz. Ben de gideyim bir bakayım daha neler var. Tamam mı? Ömer Eymen ve Ali. Oldu mu? Bakalım neler varmış. Ben bakayım daha ne şekerlerimiz varmış arkadaşlar. Bir de bakalım ne geliyor, ne geliyor. Ömer Eymen ve Ali buraya gelin bakalım. Çikolata geliyor. Ne bunun adı? Maxi King. Evet, Maxi King'lerimizi de saklayalım. Bu bizim en sevdiğimiz. Maxi Kings'lerimizi nereye saklayalım Ali? Nereye saklayalım?
Ben hepsini dağıtıyorum.
Tamam, onu işte dağıtma bence.
Ben şimdi ben bunları koyayım, sen de bunları koyayım.
Dur Ömer Eymen.
Arkana bu arkana döneceğim.
Ama sen bir dişlerine bir bakabilir miyim dişlerine? Bakın Ali'nin dişleri bir daha bir daha aç. Bak ortası. Dişlerin çok kötü Ali. Doktor ne dedi sana diş doktorun?
İsteğini söylersen orada dönüyor.
Evet, ne dedi bir de? Çok şeker yememelisin Ali dedi. Değil mi?
Ama ben bebekken niye bana çok çok istekledin?
Evet, Ali meyve suyu çok içtiği için dişleri çürümüş o yüzden. Şu anda dişlerini her zaman fırçalıyor.
Sen niye çok Sen niye çok istekledin bana meyve?
Evet, çok vermişim, özür dilerim. Bende de hata var. Vermemeliydim değil mi? Dişlerini. Sen dişlerini neyle fırçalıyorsun? Bir getir bakalım, nasıl göster bakayım. Ali nasıl fırçalıyor biliyor musunuz? Ali ve Ömer Eymen. Ömer Eymen'inkini de getir. Bir de şey getir Ali ve Ömer. Ondan sonra bu çikolataları vereceğim size. Maxi King. Ya bizim en sevdiğimiz. Bunları yiyeceğiz. Abi dişlerini fırçalarını getirsin. Bir bakalım. Aa, neredeymiş? Getiriyor musun Ali? Dişlerinizi nasıl fırçalıyoruz? Bir getirin bakalım.
Sandalye lazım.
Sandalyen nerede?
Çünkü işte ucunu alamıyorum.
Evet, yeşil krokodil Ali'nin, mavi Ömer Eymen'in. Aa, şimdi Ömer Eymen'inkini de getir, dişlerinizi fırçalayın. Şeyi de getir, diş macununu. Değil mi? Oraya mı? Sen de mi bineceksin oraya? Hayır, sen. Şimdi abi diş fırçanızı getiriyor. Zaten uyuma saatiniz 2 saat sonra az kaldı. Uyuma saatiniz geliyor. Pizza yedik biz bugün, değil mi? Pizzalarınız bitmiş mi? Bakayım bakayım. Bakın daha pizzalar bitmemiş. Ömer Eymen ve Ali pizzaları niye bitirmediniz?
Çünkü onun içinde bahçede var, ondan yemedim.
Ondan yemedin. Ver bakayım kardeşininkini ona, sen kendinkini hangisiydi? Yere koyma. Yere koyulmaz oğlum. Şuraya. Getirin bakalım. Bu Ömer Eymen'inki, o Ali'nin. Bakın şimdi. Bir de Ömer Eymen'inkine de sür abisi. Dişlerimizi fırçalayalım. Birazcık daha. Bir dakika. Birazcık daha. Ay, dökülecek. Heh. Al şimdi Ömer Eymen. Ha. Ömer, Ali sen de yap bakalım.
Yiyorsun ondan dedim.
Tamam, ben al onu birazını. Tamam.
Lazım.
Yeter. Tamam. Ver bakayım bunu. Heh. Bakın nasıl fırçalıyoruz biz. Biz böyle fırçalıyoruz. Gel bakalım şurada. Aferin. Biz böyle fırçalıyoruz. Fırçalıyoruz, fırçalıyoruz. Sonra bardaklarımız var. Bardaklarımızı alıp ağzımızı çalkalıyoruz.
Hadi bardak getireyim.
Bardak getirme bence. Biz biraz, çünkü uyuma saatleri yaklaşıyor Ali ve Ömer Eymen'in, değil mi? Bence getirme, biz oraya gelelim mi?
Ömer Eymen ve Ali ne yapıyor? Ömer Eymen, Ali ne yapıyorsun sen? Çikolatanı da buraya getirmişsin. Ne yaptın? Bardaklarınız nerede? Seninki nerede? O Ömer Eymen'in.
Bu benim.
Yo, o sarı bardak senin, Ömer Eymen'inkiydi o.
Onlarım. Onlarım.
Ama nereye tüküreceksin? Lavabonun oraya gelmen lazım. Ömer Eymen sen nasıl fırçaladın bir bakayım. Ömer Eymen dişlerini çok iyi fırçalıyor bakın. Elle ben. Fırçalıyor musunuz? Aferin. Harika. Oğlum oraya olmaz. Lavaboya gidiyorsun. Oraya al şu feuchticher'le siliyoruz.
Ben
Oğluşum öyle olmaz sakın. Ben sana dedim lavaboda olur bu. Ben sadece göster ve bakıp sonra lavaboya gidin dedim. Evet ve Ali ve Ömer Eymen dişlerini çok güzel fırçaladılar. Buraları temizleyelim. Dezenfekte. Evet. Bitti mi annem? Bunun kapağı mı o? Ver takalım onu. Ömer Eymen üstünü de temizli batırmış.
şimdi çok güzel arıyorum.
Bir bakayım. Bakayım dişlerin temizlendi mi? Evet parladı. Gerçekten parladı. Ömer Eymen sen dişlerin o abinin. O abinin değil mi? Çünkü çikolata yediğimiz için dişlerimizi fırçalıyoruz biz. Çikolatada çünkü kalıntılar kalıyor. Olmuyor. Bu poşet, bu kağıt torbayı kim getirdi buraya?
Bunların hepsini çaklayacağım şimdi.
Şimdi nereye saklayacaksın?
Ben çaklayacağım, sen de burada.
Tamam, biz bakmıyoruz. Sen sakla o zaman hadi. Ömer Eymen, yetmedi mi annem? Üstünde ıslattın. <laughs> Değiştiririz olsun. Ömer Eymen dişlerini iyice fırçalıyor.
Hadi sen arkana dön.
Tamam ben döndüm bakalım. Ali ne yaptı bakalım. Şimdi
Hayır, hayır arkana dön. Buraya bakayım.
sağa saklamadın mı bunu?
Hayır, hayır, hayır. Arkana dön.
Arkamı döndüm ben. Benim arkam dönük.
Daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Hadi bakalım ne yapacaksın?
Daha bitmedi. Hemen onu yapacağım. Şimdi arkana dönebilirsin. Yapacağım.
Evet bak. Tamam Ömer Eymen, kapatıyoruz Ömer Eymen bunu. Ömer Eymen'in üstüne bakın. Üstünü değişmemiz gerekiyor Ömer Eymen'in çünkü ıslattı. Bunları buraya koyalım. Bunu da böyle. Bir dakika Ömer Eymen. Yok. Heh, aferin düzelt.
Ama yine ben çok su benim için çok güzel su dedi.
Ömer Eymen çok güzel fırçalıyor.
Ona ağaçların çok.
Onu, aferin size ikinize de. Şimdi çikolata yemek istiyor ama Ömer Eymen. Çikolata mı yemek istiyorsun ama üstün ıslanmış.
Hayır, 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 hayır.
Çikolata yemek istiyormuş.
Hayır, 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 saklayacağım ama.
Sakla olsun bir şey olmaz. Daha çok var orada. <clears throat>
Ama hepsini yemem.
Ya tamam. Ya hepsini yemeyeceğim. Ömer Eymen bu son sana, tamam mı? Başka yok. Bu üçüncü oldu çünkü. Dişlerimizi de fırçaladın ama olsun. Bunu da ıslattın bak buranı da. Birazdan değiştirelim onu, tamam mı?
Çok iyi.
Evet, şimdi ne yaptın?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sonra tekrardan içebilirim.
Evet, çikolataları buradaymış.
Ay ay ay.
Getirin.
Hayır.
Ne yapayım peki?
Ben bunları tekrardan.
Tamam. Ömer Eymen.
Şimdi bu.
Şimdi bakayım. Hani bana şey ver ama bir tane. Bana bir tane torbasını ver.
Onu da çok. Ay ay ay.
Bu şey boş, o boş.
Bunu. Artık.
Heh. Buluyorum ben. Nerede başka daha bulamıyorum. Ömer Eymen. Şekerleri bak bak. Hemen kapıyor şekerleri. Şekerci seni. Seni şekerci Ali. Ne buldun mu? Maxi King'ler de buradaymış. Ay şekerlerimiz buradaymış. Başka ne var? Keşke Penguin'le Milkshakes'lerimizi de getirirdik. Onların hepsini bir araya getirelim. Kinder Eagle'leri de bir araya getirelim. Hepsi bütün çikolatalarımızı. Hepsini saklayalım bunların. Hepsiyle oynayalım mı bir gün? Çok zevkli olur. Güzel bir şey. Evet. Çok güzel oynayabiliriz biz. Çok güzel. Hayır yeter. 3 tane yedin. Hayır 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 hayır. Yeter. Yeter. Hayır. Emeğime hayır. Başka kalmadı mı? Sanki burada da var. Bu topçukların içinde yok mu? Kalmadı sanırım Ali. Bir tane daha bulduk. Kaç tane var bizim şekerlerimize bakın. Var mı daha şeker? Maxi King bulduk. Sanırım Maxi King'den 3 taneydi. Bir tane daha olması gerek. Maxi King'den yok mu? Bence bir tane daha olması gerek. Sen oradan çekil bakalım. Yoksa üstüne mi oturdun? Nerede Maxi King'in ötekisi? Ali bir tane daha buldu. Açmayalım. Hayır Ömer Eymen. Sen 3 tane yedin. Bak dişlerini fırçaladın. Dişlerini fırçaladın. Daha fazla bence yeme. Dişlerini fırçaladıktan sonra bir tane daha yedin. Hayır. Olmaz. Maxi King burada yok mu? Ben Maxi King arıyorum. Onu bulun bana çabuk. Çabuk, yok mu?
Yok.
Ama burada. Aa, buradaymış. Maxi King'lerimiz de çikolatalarımız buradaymış arkadaşlar. Görün. Ay çok güzel. Çocuklar bakın.
Bunları alalım.
Çikolatayı kim çok seviyor? Ömer Eymen sen ne yapıyorsun? Ömer Eymen dişlerini fırçalayacak yine bakın. Ömer Eymen sen diş mi fırçalayacaksın?
O benim diş lazım.
Ama o onun seninki ötekisi. Yanlışlık yaptı abisi. O abinin, o senin de. Tamam mı? Yapamıyor musun? Dişlerini fırçalayacak Ömer Eymen. Çok seviyor. Üstünü de ıslattı. Çalıştırayım mı? Bakın şimdi.
Yarın günlerden bakında yarının onun Bir dolduralım.
Koyarız.
Sonra seni diyeceğim.
Tamam, koyarız tabii ki. Yarın biz nereye gideceğiz? Oyuncakçımıza bir gideceğiz yarın. Ali ne yapmak istiyor oyuncakçıda?
Yarın köpek balığını da gelecek.
Evet, evet o, evet köpek balığın. O sürpriz. Sürpriz olacak o sana köpek balığı. Çok güzel bir köpek balığı. Ama nasıl bir köpek balığı biliyor musunuz? Harika bir köpek balığı.
Benimle konuşuyor.
Harika. Bilmiyorum, gelince bir bakacağız nasıl yapıyormuş. Konuşuyor mu seninle, konuşmuyor mu? Köpek balığı. Değil mi Ömer Eymen? Köpek balığı konuşacak mı sence? Bilmiyorum. Ya yüzecek mi, konuşacak mı? Sen bunu ne yapıyorsun? Götür bunu oraya koy hadi. Hadi annem. Ömer Eymen, Ali'ye bakın, abiye bakın, abi. Abi yüzüyor. Biz galiba öteki büyük havuzumuzu, o da böyle kısa. Bir aşağıda bir tane daha var. Ama o da kısa. Biz galiba büyük bir uzun böyle bu yanları böyle birazcık daha şey olan havuzdan almalıyız. Çünkü toplar olmuyor bu şekilde. Buna bir çözüm bulmalıyız değil mi? Böyle oynayabilmek için. Değil mi annem? Sen şekerleri topla. Ben de buraları toparlayayım. Sonra bakalım.
Ama şimdi baba haklı.
Tamam. Bakalım şu anda ne yapacağız?
Ben bu tarafını açık üstüne getireceğim.
Neyi getireceğim? Ne o getirdiğin?
Üstüne getireceğim sonra çok sen de çok geliyorsun.
Bir şey getirme bence. Biz gel buraya, bence bir şey getirme. Sen oradan alamazsın. Gel. Onu başka zaman yaparız. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bizim videolarımız devamlı bu şekilde gidecek. Bye bye.